Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Bugün altıncı bölümdeyiz. Evet, şimdi şunu hop, aha. Şimdi buraya kapıyı açak. Şöyle buraya çıksınlar. Önce siz bunlardan yiyin. Hadi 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 gel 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 gelemiyor. Hop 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 yiyeceksiniz. Yuppi, sevindiler. Yiyecekler diye uzun zamandır yem vermiyorum onlara. Evet, mini koyun başladı bile. Lan lan bu buradan çıkıyor. Çıkma. Hayda, köylü de çıktı. Bunlar çıkmaya çalışıyor belli. Oranını teperup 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 oran tepiyorlar. Ana bizim koyun gitti. Köylü öl. Sen de öl. Sana zaten artık lazım değil. Bizim renkli koyun niye gelmiyor böyle? Jep. Cep. Evet, şimdi bir test koyun yapak. Çalışma yerimize geçecek. Hoca bugün yok. Şunu. Dur dur, çok yer var. Birazcık böyle gereksiz eşyalarımızı koyalım. Evet. Şimdi Nerbon ya da cep yapacağız bunu ya da gurum. Gurum yapak yani, o da ters döndürüyor. Rum. Aha oldu. Neymiş bu? Neyim tak? Gurum. Burada. Evet, şimdi bakın nasıl da ters dönecek. Bakın. O bizimkiler çoktan ve yemiş bir. Evet. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Tost. Demek için bir daşbana ihtiyacımız var. Rabbit. Evet. Şimdi orada dur köylü. Zaten sen hiçbir şeye yaramıyorsun. Koyunlara bakacaksın. Bakamazsın, bakmasını da bilmiyor ki. Tost. Sucuklu tost. Tost yani sucuklu tost.
Ve sucuklu tost. Gördüğünüz gibi evet, sucuklu tostlu daşvanımız. Sucuklu tost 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 zıplayıver çekirge. Bir ters dönen koyunumuz, bir renk değiştiren bir de normal koyunumuz var. Bu köylüye tost ismi verirsek hiçbir şey olmaz. Neyse köylü olmasın. Evet. O bizim gereksiz eşyalarımızın olduğu yer. Wow, zümrüt. Zümrütümüz var. O gün evet, şimdi evimize geçebiliriz. Burası neresi böyle? Ne yaptınız buraya? Abi vallahi benim suçum ben. Hadi lan oradan. Yürü. Bir de ben yapmadım diyor ya arkadaşlar. Çok saçma. Kendisi nasıl yapmasın? O bir köylü. Köylü istediği her şeyi yapabilir mi? Hayır, doğru diyorsunuz. Şimdi köylülerden birini ters mi çevirsem? Ya da demir golem. Demir golemlerden birini ters çevireyim. Şöyle önden çevireyim dedim. Çeviremiyoruz. Evet. Aa, kime başım. Kime ters döndürdü. Bana da öyle yaptılar. Çiçek vereceğim size derken başım ters döndü. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Gelmedik aslında. Gelmedik yani. Bu kadar komiklik yeter. Artık bu dıt sesini bırakabilir misiniz? Şimdi bakalım başka neler varmış bizim evde. Bakın şimdi. Hoppi. Ee.